Numerolojiye göre ayın sekizinci gününde doğanların özellikleri. Hedeflerine ulaşmak için azimle çalışırlar ve engelleri aşmak için güçlü bir iradeye sahiptirler. Doğal bir liderlik yeteneğine sahiptirler ve başkalarını etkileme ve yönlendirme konusunda başarılı olabilirler. Maddi güvence ve başarı onlar için önemlidir. Ancak, bu başarıyı elde etmek için etik değerlere önem verirler. Hayatlarında dengeyi bulmaya çalışırlar. İş ve özel hayatları arasında, maddi ve manevi değerler arasında denge kurmak onlar için önemlidir. Eylemlerinin sonuçlarının farkındadırlar ve bu nedenle sorumluluk sahibi davranırlar. Tavsiyeler, güçlü yönlerinizi kullanın, liderlik yeteneklerinizi geliştirin, doğal liderlik yeteneğiniz var, bu yeteneğinizi geliştirerek hem iş hem de özel hayatınızda başarılı olabilirsiniz. Hırslarınızı doğru yöne yönlendirin, hırslı ve kararlısınız. Bu enerjiyi, etik ve yapıcı hedeflere yönlendirerek büyük başarılar elde edebilirsiniz. Maddi ve manevi dengeyi koruyun, maddi başarıya odaklanırken, manevi değerlerinizi de unutmayın. Hayatınızda dengeyi sağlamak, uzun vadeli mutluluğunuz için önemlidir. Zayıf yönlerinizi yönetin, karma yasasına dikkat edin, eylemlerinizin sonuçlarının farkında olun. Adil ve dürüst davranarak olumsuz karmadan kaçının. Otoriterlikten kaçının, liderlik yeteneğinizi kullanırken, başkalarını ezmemeye özen gösterin. Empati kurmak ve işbirliği yapmak önemlidir. Stresi yönetmeyi öğrenin, başarıya odaklanmak bazen stres yaratabilir. Stres yönetimi tekniklerini öğrenerek hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı koruyun. Kişisel gelişim, kendinizi tanıyın, güçlü ve zayıf yönlerinizi anlamak, kişisel gelişimin ilk adımıdır. Kendinizi tanımak için zaman ayırın. Sürekli öğrenin, yeni bilgiler edinmek ve becerilerinizi geliştirmek, başarıya ulaşmanıza yardımcı olur. Minnettarlık duygusunu geliştirin, sahip olduklarınız için minnettar olmak, pozitif bir bakış açısı geliştirmenize yardımcı olur. Finansal konularda dikkatli olun. Riskleri iyi değerlendirin ve sağlam yatırımlar yapın. İlişkilerinizde dürüst ve açık olun. Güvenilir ilişkiler kurmak, hayatınızı zenginleştirir. Kendinize zaman ayırın. Hobilerinizle ilgilenin ve dinlenmeye özen gösterin. Numeroloji, kişisel gelişiminiz için bir araç olarak kullanılabilir. Kendi güçlü ve zayıf yönlerinizi tanımak için doğum haritanızı inceleyebilirsiniz. Numeroloji uzmanlarından destek alarak, hayatınızla ilgili daha derin bir anlayış geliştirebilirsiniz.